Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yatırımlı veya yatırımsız bir şekilde para kazanabileceğiniz bir Play to Earn uygulaması olan Social Games'den bahsedeceğim. Hadi videomuza başlayalım. Öncelikle bu videoda anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bir inceleme videosu yapıyoruz burada. Bunu dikkat alarak işlem yaparsanız sevinirim. Şimdi videonun altındaki linkten Social Games sitesine ulaşabilirsiniz. Kayıt olmak için buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Buradan işte 18 yaşından büyüğüm deyip Create Account butonundan üyelik oluşturuyorsunuz. Sizin mail adresinize bir doğrulama maili gönderiyorlar. Oradaki linkten profilinizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi orada tekrar gelen ekranda kullanıcı adınızı, şifrenizi vesaire oluşturup bir de orada bir referans kodu istiyor. Eğer benim referans linkimle kayıt olursanız sevinirim. Oradaki kodu da şu an ekranda görünen kodu yazarsanız üyeliğinizi tamamlarsınız. Şimdi ben hesabıma giriş yapıyorum. Tanıtıma başlamadan önce Discord kanalımızdan da bir bahsedelim. Yeni oluşturduğumuz bir kanal, gittikçe de büyüyoruz. Bu tip içerikleri ve daha yeni içerikleri de burada herkesle paylaşmaya çalışıyoruz. Sizler de kanalımıza gelerek bizlere destek olabilirsiniz. Buradan hemen kanalımıza girdikten sonra Verify bölümünden yeşil tike tıklayarak genel sohbetten bizlere bu konudaki sorularınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Social Games şu anda 3 adet yarışma yapıyor. Aylık bir düzeyde. Aylık yarışmalar yapıyor. Aylık bu yarışmalarda sıralamaya girmeniz gerekiyor. İşte amatör. Siz ilk başta girdiğinizde amatör yarışmasında olacaksınız. Bunun ayrıca bir pro ve yıldızlar bölümü de var. Buradaki ödüller sıralamaya göre değişiyor. İşte burada gördüğünüz gibi mesela Star grubunda birinci sıradakine aylık 80 matic ödeme yapıyor. Buradaki sıralamadan ödüllere bakabilirsiniz. Biz tabii ki ilk başta amatör ligde olacağız. Şimdi şöyle bir bakalım hemen. Burada da birinci sıradaki kişiye 33 matic ödeme yapılıyor. Tabii ki buradaki ödül havuzu listeye giren her kişi başına artıyor. Yani daha çok kişi girdiği zaman, daha çok kişi oynamaya başladığı zaman buradaki ödül de artıyor. Benim ilk başta başladığımda 550 dolarlık bir ödül vardı. Şu anda 610 dolara çıkmış durumda.
Burada sıralamayı da görebilirsiniz. Sıralamadaki belli bir kişiye ödeme yapılıyor. Şu anda ilk 54'e ödeme yapılıyormuş. 54. sıradaki kişi bir Matic alacak. Tabii ki bu dediğim gibi daha çok kişi yarışmaya girdikçe buradaki şey de artıyor. İlk başta mesela benim girdiğimde yine aynı şekilde 40'a kadar ödeme yapıyordu. Şu anda 54'e kadar çıkmış durumda. Burada nasıl sıralamaya gireriz? Bunlardan hepsinden bahsedeceğim. Burada ayrıca yan tarafta gördüğünüz gibi günlük, 2 günde bir ve haftalık kutular var. Hemen günlük kutumuzu alalım. Aynen şurada gördüğünüz gibi coin verdi. Bunların hepsi bizim işimize yarayacak. Karakterimizi güçlendirmede işimize yarayacak vesaire. Buradakiler hep anlatacağım, bunlardan bahsedeceğim. İlk başta girdiğinizde böyle bir şey olmayacak sizde. Buradan işte 0.2 Matic size ödeme yapıyor ilk başta. Bedava bir şekilde veriyor bunu. Bunun için MetaMask cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. MetaMask'ta Polygon ağında olduğunuza dikkat edin. Bağladıktan sonra buradan işte Claim butonuna tıklayarak MetaMask'ınıza buradan Matic'i aktarmış oluyorsunuz. Daha sonra o Matic'le bu NFT'yi alacağız. Şimdi bunun için buradan yukarıdan Cyber City'ye giriyoruz. Bizim esas oyun alanımız burası. Burada 3 adet oyun mevcut. Sumo yarışı, bir tane District Raid ve bu altta da Paintball bölümü var. Buradaki 3 tane oyundan oynayarak, kazanarak tabii ki bu oyunları, çok kolay oyunlar zaten. Bu oyunları kazanarak XP kazanıyoruz ve bu XP'lerle de o ana sayfada belirttiğim şekilde sıralamaya giriyoruz. Ne kadar çok XP kazanırsak o kadar yukarılarda oluyoruz. Tabii ki günlük belirli bir enerji istiyor bu oyunlara girmek için ve enerji binamız da burada. Bakın benim şu an 48 tane enerjim birikmiş ve zaten 240 tane de enerjim var. Burada gördüğünüz gibi toplam 250 olabiliyor bu arada. Ben tabii ki buradaki enerji ikinci seviyeye gittim. Sizin de bunları yapmanız için öncelikle profilinizin 3. seviye olması gerekiyor. Bunun için de oyunlar oynamanız gerekiyor tabii ki ve kazandığınız XP'lerle 3. seviyeye geliyorsunuz. Oyun ilk 3 seviyede biraz zor gelebilir. Biraz sizi zorluyor. Ancak 3. seviye olduktan sonra oyun açılıyor.
Üçüncü seviye olduğunuz zaman buradaki bölüm de açılacak. Buradan karakterinize yemek yediriyorsunuz ve karakterinizi güçlendiriyorsunuz. Şimdi öncelikle karakteri nasıl alacağız bundan bahsedelim. Buradaki CyberCorp bölümüne giriş yapıyoruz.
Reality.
Şimdi bu ekrana geldikten sonra şuradan hemen elimi sesini azaltayım.
Do you need a new hand? Do you need a body that resists acid?
Şimdi buradaki birinci bölümden giriş yapıyoruz. Ben de biraz kasıyor ama şu anda hem video çektiğim için hem oyunda olduğum için. Buraya geldiğimizde karşımıza iki kişi çıkıyor. Bunlardan herhangi birisine tıklayabilirsiniz. Buraya girdik mesela. Evet, buraya geldiğimizde karşımıza NFT'ler çıkıyor. Biz buradan Common NFT'yi alacağız. Ücretsiz bir şekilde olduğu için. Buraya geldik. Şu anda 4 tane Common NFT var. Bunlardan herhangi birisini seçebilirsiniz. Şimdi buradan mesela diyelim ki Charlie'yi tıkladık. Burada mesela Charlie'lerin hepsi satılmış. Diğerlerine bakabilirsiniz. Mesela diyelim ki ben robotu almıştım. Siz burada herhangi birisini seçebilirsiniz. İşte buraya geldiğiniz zaman siz de burada bir satın al butonu olacak. Veya daha öncesinde buradan update diyorsunuz, pardon. Update deyip işte MetaMask'ınızı tekrardan bağlamış oluyorsunuz buraya. MetaMask'ı bağladıktan sonra burada gördüğünüz gibi iki aşamalı işte satın al bölümü çıkıyor. Hemen buna tıklayalım. Bu alttaki borrow kısmına, yani free olarak satın al kısmına tıklıyorsunuz. Şu an bende tıklanmıyor çünkü ben daha önce aldığım için. Buraya tıklıyorsunuz ve elinizde şurada ortada bir yuvarlak bir şey olacak. Bir damga gibi bir şey olacak. Ona da tıklayıp satın al diyorsunuz. Daha sonra buradaki işte bazı şeyler onaylandıktan sonra MetaMask'tan da bir onay verip bu işlemi gerçekleştiriyorsunuz ve NFT'nizi almış oluyorsunuz bu şekilde. NFT'leri almayı gösterdikten sonra şimdi buradan oyunlara bakalım. Burada sumo yarışı var. Bu sumo yarışında işte 3 aşamalı bir yarışma oluyor. İsterseniz gerçek oyunculara karşı oynayabilirsiniz. İsterseniz de botlara karşı yarışabilirsiniz. Bir parkur var. Bu parkuru daha önce tamamlamaya çalışıyorsunuz. Çok kolay oyunlar dediğim gibi. Şu an ben oynamayacağım çünkü gerçekten hem videoda olduğum için hem de oyunda olduğum için bayağı bir kasacak. Onun için oyunları göstermiyorum. Burada da sıra tabanlı bir oyun var. İşte 3'e karşı 1, 3'e karşı 2 vesaire. Karakterlerinizin skill'leriyle tıklayarak işte çok basit oyun zaten görürsünüz bunda.
Burada 3. oyunda paintball, basit bir silah oyunu diyebiliriz. Bunlardan oynayabilirsiniz. Bu şekilde XP kasarak seviye 3'e gelmeniz gerekiyor. Bu arada şu aşağıda da görevler de var. Bu görevleri de işte 5 tane sumo yarışı oyna diyor mesela. Bunlar sezonluk görevler. Bunları da yapabilirsiniz. Burada ödülleri de XP olarak gördüğünüz gibi. Bunlar da sizin sıralamada yükselmenize faydası olacak. Burada görevlerin şöyle bir şeyi var. Mesela bakın bu görevi ben tamamlamışım ancak XP'sini ve ödülünü alamıyorum. Çünkü üstteki görevleri tamamlamanız gerekiyor. Sırayla gitmeniz gerekiyor buradaki görevlerde. Görevleri de anlattıktan sonra burada dediğim gibi kesinlikle 3. seviyeye geldikten sonra buradan enerji binanızı yükseltmeniz gerekiyor. Böylece daha çok enerji kazanacaksınız. Şu an ben mesela saatte 2 enerji kazanıyorken artık 3. seviyeye çıkarttığım zaman saatte 3 enerji verecek bana. Bu da benim günde daha çok oyun oynamamı sağlayacak. Buradan Upgrade butonuna tıklayarak <clears throat> 840 altın veriyorum. Bu altınları da tabii ki oyunlardan kazanıyorsunuz bu arada. Bu arada ondan da bahsedeceğim. Şimdi oyunların ne ödülleri olduğunu da söyleyeceğim. Burada şeyler kiralıyorsunuz, işçiler kiralıyorsunuz ve bu işçiler sizin binanızı yükseltiyor. 42 dakika sürüyormuş mesela 3. seviyeye yükseltmesi. Buradan işçileri kiralıyorsunuz. Şu anda bunları alamıyormuşum. Sanırım 4. seviye veya 5. seviye olmam gerekiyor bunlar için. Her birinin ayrı bir şeyleri var. Şimdi oyunlarda evet şundan bahsedelim. Burada XP ve altın kazanıyorsunuz. Sumo yarışında ise yemek kazanıyorsunuz. Bu yemekler şurada karakterinizi yedirerek karakterinizin seviyesini atlatıyorsunuz. Karakteriniz başka şekilde seviye atlamıyor. Kesinlikle yemek yedirmeniz gerekiyor. Buraya girelim hemen. Yemek yedirme bölümümüz bu şekilde. Yine buradan Update Wallet diyoruz. Karakterimizin yüklenmesini bekliyoruz. Şimdi buraya NFT'miz gelecek. Evet, NFT'miz geldi. Buna tıklıyoruz. Ve buradaki elimizde olan yemekleri karakterimize yediriyoruz. İşte şu anda benim elimde hiç yemeğim kalmadığı için gösteremiyorum ancak sumo yarışlarında buradaki ödülleri, yemekleri kazanabilirsiniz. Yerde oluyor bu arada. Yani sumo yarışında yolda, parkur esnasında bu yemeklerden oluyor. Bunları üzerine yürüyerek onları almanız gerekiyor.
Yemekleri de şuradan görebilirsiniz zaten food bölümünden. Buradan yedirerek karakterinizin level'ını yükseltebilirsiniz. Şu anda benimki ikinci seviyede ve üçüncü seviyeye çıkacak. Her 10 seviyede bir ayrıca yükseltmeleri var bunların da. Şimdi hemen ona da bakalım. Karakteriniz 10. seviyeye geldiği zaman 11. seviyeye yükseltemiyorsunuz. Onun için işte City Hall'dan yükseltmeniz gerekiyor. Daha sonra Gym bölümünden de yeni bir skill öğrenmeniz gerekiyor. Şu anda benim karakterimin bir tane skill'i var. İkinci yeteneğini de yani buradan Gym'den öğrenmeniz gerekiyor. Buradaki diğer binamız ise bize pembe elmas veriyor. Hemen onları da toplayalım. 8 tane daha almışız. Gördüğünüz gibi 40 tane oldu. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Videonun altındaki linkten siteye ulaşabilirsiniz. Gelmişken kanala abone olup videoda bir beğeni bırakırsanız sevinirim. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.